Yeşil vatan için köpük zamanı.
Anlaşıldı, geliyor.
Hadi Sefa, hadi, hadi. Hadi, sıkın dişinizi, hadi.
Sefa, hadi Sefa.
Hadi.
Çoktan gitmen lazım senin. Çek, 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 çabuk.
Koş, koş!
Ah!
Tut abi. Hadi, hadi. Hadi, hadi.
Buradasınız.
Yangın öncesi ve yangın sonrasında ekiplerimizi donanımlı halde tutmak için Nisan ayından itibaren eğitimlere başladık. Ekiplerimizin hem ekipman yönünden hem de fiziki ortama hazır olmaları yönünde hazırladık. En hızlı ve donanım yarışmasında alev avcılarımızı yarıştırarak hem ekiplerimizi motive etmek hem de sahada eksiklerimizi görüp önleyici tedbirleri almak istedik. 14 Orman İşletme Müdürlüğümüz içerisinde Vezirköprü Orman İşletme Müdürlüğümüz en hızlı ve en donanımlı ekip olarak birinci geldi. Bizim için en önemlisi 14 İşletme Müdürlüğümüzün birinci gelecek şekilde eğitimli, donanımlı ve eksikleri giderilmiş bu yarışmaya hazır halde gelmiş olmaları. Yangının haber geldiği andan itibaren yangına en hızlı şekilde müdahale etmemiz bizim için çok çok önem arz etmekte. Yangına biz ne kadar hızlı müdahale edersek onu çerçeveleme, yani önleyici tedbir almamız o kadar hızlanmakta. Kendi personelimize eğitimlerle kalmadık. Aynı zamanda jandarma, AFAD'la da işbirliği yaparak oradaki yangınla ilgili müdahalelerde eğitim verdik. Yangınla ilgili bilgilendirmeler yaptık. Orman gönüllüleri kurumumuza kazandırdık. Yaklaşık 4000 tane gönüllü vatandaşımızı orman gönüllüsü olarak kaydettik ve bunlara yangınlarla ilgili eğitimler verdik. Yangın öncesinde ve yangın sırasında alınması gereken mücadele ve yapılması gereken tedbirlerle ilgili eğitimlerimizi tamamladık. %10'u her ne kadar doğal faktörler olsa da yangınların çıkış nedeni %90'ında dikkatsizlik var. Yani insan eli var. Kırık cam parçaları da dahil olmak üzere. Çünkü biz içtiğimiz cam şişeleri kırarak doğaya bıraktığımızda bunların ısıl görevi görerek ateş çıkaracağını unutmamamız gerekiyor. Sadece kontrollü piknik alanlarında ateşli pikniğin yapılmasının, ormanda her yerde ateş yakılmaması gerektiğini yine vatandaşlarımıza bilgilendirme ve bilinçlendirme çalışmalarımız devam etmektedir.